Merhaba Herkese arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün e-okullar, e-okul notlarımıza bakacağız. İlk başka bir işte bakalım Hira.
Benimkisi de çek, benimkisi işte. Arkadaşlar evde fotoğrafı çok şirin çıkmış ya.
Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar evet, Hiranur'un notlarını açıyorum. Arkadaşlar bu arada bu videoya beş yani on beş like gelirse arkadaşlar on beş like gelirse benim dördüncü sınıf notlarıma da bakacağız.
Arkadaşlar bu fotoğrafım.
üç, iki, bir, sıfır. Not bilgileri.
Arkadaşlar bir de bir yüz bir abone olalım lütfen arkadaşlar.
Kesin olur. Arkadaşlar böyle eğitimi birinci sınıftan yüz, ikinci sınıftan yüz, yüz, yüz.
E, matematiği aşırı kolay çünkü resim yapıp götürüyorum.
Arkadaşlar bedenden yüz almayın artık, ne diyeyim. Din kültürü ahlak bilgisi yetmiş dokuz, yetmiş, yüz, yüz, seksen yedi nokta yirmi beş olmuş.
Yüz yüz.
Çevrim içi ders içi etkinlik yüz yani.
Evet. Fen bilimleri, evet, fen bilimleri.
Arkadaş, arkadaşlar bu videoya on beş like gelirse benim
on beş like mı?
Gelir gelir bu arada.
benim benimkisini de çekeceğiz.
Neyse. Sen daha, sen daha okul onu bilmiyorsun.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar şimdi Hiranur'un kayıtta mıyız? Evet. Hiranur'un fen bilimlerinden ilk notu güzel, ikinci notu düşürmüş bayağı. seksen bir altmış sekiz.
Ya.
Görsel adlar yüz, yüz, yüz. İnsan hakları seksen üç, yetmiş altı, seksen beş, seksen beş.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Matematiğe indirmek istemiyorum.
Ya arkadaşlar matematiğe bakmayın.
Arkadaşlar matematiğe indireyim mi?
Çok kötü matematik.
Arkadaşlar. Baba indiriyorum. İndiriyorum.
Hayır.
Sil sil. <laughs> Sil şunları. Kapat. Hoppa. yirmi dokuz yirmi dört.
yirmi dokuz yirmi dört.
Abi dakika hoca şuraya da ha orası vardı.
elli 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 elli.
Ee, şeyde kırk yazacak.
kırk. Evet, karnında kırk yazıyor.
Galiba öyle yazacak arkadaşlar.
Büyük ihtimal öyle yazacak sanırım.
Arkadaşlar bilenler varsa yoruma yazsınlar.
Arkadaşlar müzik birinci sınav yüz, ikinci sınav seksen beş yüz vermiş hocam.
Ne? Müzik yüz mü? Şaka yapıyorsun.
Bir şarkı söylesene. Lay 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 lay. Arkadaşlar tipimi açayım mı?
Lanet sesi.
Tipimizi açalım.
Yok be açmayalım bence, bırak. Çünkü çok gözükmez belki.
Annem yanlışlıkla ekran görüntüsü aldım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ay abi ayarlarla oynamayı ne kadar seviyor.
Neyse. Evet arkadaşlar sosyallikler yetmiş bir elli.
Çok düşük ya.
Bir de ben kısa da bakarız arkadaşlar. Hiranur şu anda dörde gidiyor arkadaşlar.
Ders içi etkinlik. Ya abi ya görmedim.
Şurada dördüncü sınıf yazıyor şurada. Silelim. Kapat. Arkadaşlar hı hı.
Ne dedik? Sosyal bilimler. Ders içi etkinlik yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş diye girmiş.
yetmiş beş yetmiş beş yetmiş beş vermiş. Gördüğünüz üzere trafik güvenliği ve ilk yardım eğitimi doksan seksen altı. Türkçe yetmiş dokuz elli üç, yabancı dil kırk altı kırk beş, yetmiş iki ortalaması.
Ya abi ders içi etkinlikleri hiç söylemiyorsun.
Değişiklikler yüz yüz, e, Türkçe seksen seksen seksen, yabancı dil girmemişler değişiklikler.
seksen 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 diye girmiş hoca.
Ha, teşekkür et. Arkadaşlar dördüncü sınıfta seksende mi teşekkür yoksa yetmiş ikide mi?
Ortalama.
Şimdi benimkisine gelelim.
Ben, benim ortalama yetmiş iki bu arada. Arkadaşlar.
Benimkisi. Arkadaşlar ben beşe gidiyorum.
Abi konuşmamız Ar- Arkadaşlar e, sizin ortalamanız kaç yorumlara yazın veya bir, e, en yüksek aldığınız not hangisi yorumlara yazın.
Göster.
Arkadaş, arkadaşlar bu arada eğer bu videoya elli like gelirse benimkisini de çekeceğiz.
Geçiyorum. Sen bire gidiyorsun abi. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir X'e gelelim.
Arkadaşlar söz ama söz like gelirse benimkisini de göstereceğiz.
Efendim Roş.
Söz veriyorum size.
Tamam, başlıyorum. Bilişim teknolojileri ve yazılım birinci sınav yüz, ikinci sınav yetmiş üç, yüz yüz vermiş. Teşekkürler hocam. Din kültürü yetmiş yedi yetmiş, yüz seksen beş vermiş. Çok teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Benimkisi, benimkisi de yine der, ders etkinlik hepsi yüz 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 de.
Arkadaşlar sınıfta böylece oturuyor. Hiçbir şey söylemiyor ki.
Hayır. Parmak kaldırıyorum her soruda.
Arkadaşlar fenim. Durun. En düşük notum fende şu anda.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Arkadaşlar matematikte bir tek parmak kaldıran benim. Ben. Bir tek ben.
He kesin o yüzden yirmi dört yirmi dokuz aldım. Arkadaşlar en en kötü olduğum ders, yapma gıdıklama. Arkadaşlar sınav kırk sekiz almıştım ilk sınavda. Hoca elli sekiz yaptı. Allah razı olsun. İkinci sınav kırk altı, altmış, altmış, altmış vermiş. Görsel sanatlar doksan almışım.
Din kültüründen ne diyorsunuz?
Abi bir şey.
Ooo!
Görsel... Arkadaşlar resmim o kadar kötü ki. Ömrümde en kötü, herhalde dünyanın en kötü resim çizen benim. Neyse. Çok kötü ama çok teşekkür ederim hocam. doksan vermişsiniz. seksen beş, seksen beş demişti, doksan beş. Allah razı olsun hocam. Matematik yetmiş üç yetmiş üç. Matematiğim iyidir. Şimdi bir soru sor bakayım.
Ee, beş kere beş yirmi beş.
Çarpma. İstediğin sor. Ha.
Ondan bebek bilebilir. Tamam. sekiz kere dokuz.
yetmiş iki.
sekiz kere dokuz.
yetmiş iki.
yetmiş bir.
Arkadaşlar yetmiş yetmiş seksen vermiş. Müzik yetmiş seksen. Müziğim o kadar kötü ki. Söylüyorum bir tane. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
<laughs> Arkadaşlar kulaklarınızı kapatın.
Bir o yana bir bu yana hasret. Seçme bilim uygulamalarım altmış sekiz elli. Arkadaşlar benim fenim o kadar. Arkadaşlar
Çıkar anne.
en kötü dersim fen abi. Seçme bilim uygulamaları da zaten aynı fen arkadaşlar. Seçme okuma becerileri seksen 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 beş vermiş arkadaşlar. Sınıfta o kadar yaramazım ki.
Bir dakika. Bir dakika.
O kadar yaramazım ki. O kadar yaramazım ki ne yapıyorsun dur.
Bekle, bekle.
Dur dur şimdi kapatırsın videoyu sonra yaparım. Arkadaşlar o kadar yaramazım ki sınıfta. Hoca bana seçme okuma becerilerinden demişti ki sana sıfır vereceğim.
Kapatmayacağım. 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 Arkadaşlar, arkadaşlar bakın abim seçmeli uygulamalardan seksen almış.
Arkadaşlar. Aferin. Seçme uygulama değil bu arada, okuma becerileri. Arkadaşlar yani demiştik o kadar yaramazlık yaptığım için demiştik ki sana sıfır gireceğim, bir gireceğim. Ama o kadar teşekkür ederim.
Oha.
seksen seksen beş girmiş. Sosyal bilgiler yetmiş yedi doksan üç almışım. doksan doksan beş vermiş. Hocam Allah ne muradınız varsa versin.
Ortalaması yirmi bir yani yetmiş bir olmuş arkadaşlar.
Arkadaşlar benim ortalamam yani güzel. Türkçe altmış sekiz yetmiş bir. Arkadaşlar ee, bozmuşum yani Türkçeyi. altmış sekiz yetmiş bir bence kötü bir not.
Benim Türkçe göstermiş miydim?
Hoca yetmiş beş yetmiş beş seksen vermiş söz notu. Çok üzgünüm arkadaşlar. Ben demiştim en kötü notum şurada.
Ne yapıyorsun? Zülüş el.
Arkadaşlar her soruda Allah razı olsun.
Dur. Arkadaşlar gördüğünüz üzere en çok notum şu andaki kırk altı fen bilimleri. Sonra arkadaşlar e, yabancı dil altmış yedi kırk yedi.
Arkadaşlar ortam
Teşekkürler. Teşekkürler hocam ama e, işte bir almıştım şu sözde arkadaşlar. O kadar yaramazım ki o yüzden hoca bir vermişti. Şimdi arkadaşlar ortalamam yetmiş iki nokta üç bin altı yüz yetmiş dört.
öyle mi?
E, e, e.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de ben okulda hiç yaramazlık yapmam.
Kesin. Ya bu arada arkadaşlar cidden hiç yapmıyor. Şimdi ben bir tipimi açayım ya. Arkadaşlar tip açmayı unutmuşum. Şimdi arkadaşlar şimdi devamsızlıklara gidelim. Ders programı değil. Devamsızlık bilgileri. Arkadaşlar benim devamsızlık bilgilerim altı buçukta yani. Yarım gün yok yazılmışım altı Ocak'ta. yirmi iki Aralık tam gün.
Abi dur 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 dur. Ya.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, hep geç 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 falan. Arkadaşlar çok kötü yani, çok geç kalıyorum. Hiranur tıklamak istemiyorum Hiranur'unkisine. on yedi gün. Tam gün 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 izinli tam tam gün tam gün tam gün tam gün. Ah, dilim dönmüyor arkadaşlar.
Hiç ka kaç gün gelmediğimi göstermedi. Nerede? Heh, devamsızlık bilgileri.
Arkadaşlar tam tamına on yedi gün gelmemiş.
Hani bakayım hani bakayım on yedi.
on yedi gün. Şimdi e, okuduğu kitaplara girelim. Arkadaşlar bunları okumuş. Basamak Adası'nda Çılgın Küpler. Bir bütün pizzayı dilimlerine ayırıyorum. Elde var ananas. <laughs> Karınca deposu kaç bölüm. Pasta malzemeleri ölçü listesi. altmış dört sayfa hepsi. Benimkiler. Arkadaşlar benimkiler hep yüz yirmi sayfa, yüz elli sayfa, yüz altmış sayfa, yüz yirmi sekiz sayfa, yetmiş dokuz sayfa, yüz elli iki sayfa. Evet arkadaşlar hep yani şey yapıyoruz. Şimdi dördüncü sınıf notlarıma girelim mi? Girelim.
İyi de elli bin like olursa dördüncü sınıf.
elli bin, aa elli bin gelir. Rüyamda elli bin gelmez.
Ama arkadaşlar.
Arkadaşlar ben notlarımı açıp geliyorum.
Arkadaşlar.
Çekerim kendim.
Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere şöyle öğrenci bilgileri falan diyor. Şu an hemen not bilgisi.
Arkadaşlar ne olur bu videoya elli bin like gelsin.
Gelsin arkadaşlar elli like gelsin.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
elli mi diyor ben elli bin diyor.
elli bine gelir. Kesin elli bin gelir. Arkadaşlar elli bin gelsin kafamı kesiyorum.
Çıkma.
elli bin like gelsin kafamı kesiyorum.
<laughs> Arkadaşlar kafasını kesin zaten ben keserim, yardımcı olurum ama.
Ben de olurum arkadaşlar.
Arkadaşlar niye açılmıyor öğrenci bilgileri? Açtım şöyle dördüncü sınıf yapıyorum şunu ama olmuyor.
Arkadaşlar bu da abonede de elli bin olsun.
Arkadaşlar tabii.
Ya hele bir olsun, tamam olsun.
Arkadaşlar arkadaşlar
Elini kes. Aa!
Tamam kolumu kesiyorum.
size söz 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 veriyorum, benimkisi de gelecek.
Arkadaşlar böyle arkadaşlar açılmıyor dördüncü sınıf notları.
Arkadaşlar bu arada ben bire gidiyorum. Birinci sınıfımı
Neyse
Açıklandı.
göstereceğim.
arkadaşlar bu videomuzda bir sonuna gelelim.
Girelim arkadaşlar. <laughs>
Hoşça kalın. Bay bay.